Ülkemizi derinden sarsan bir deprem olayıyla karşı karşıyayız. Bizler de çorbada tuzumuz olsun istedik. O bölgedeki hayvan yetiştiricilerine bir tır yem göndermek istedik. Akıllı yem ve kaptanların sahibi Hacı Kaptan Mustafa Karan Bey ile beraber katkılarıyla bu bir tır yemi hazırlamış olduk. İnşallah el birliğiyle bu acıların üstesinden geleceğiz. Anımız bir, acımız bir diyoruz. Acılarınızı paylaşıyoruz. Allah'a emanet olunuz.